Herkese merhabalar arkadaşlar. Yani bugün sizlere S D kartda yani M P üçte nasıl video dinleyebileceksiniz onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar şöyle yapacaksınız. Ee, uygulama var. Uygulamalarda ben de yani burada evet burada evet dosyalarım var. Ee, burada S D kart var arkadaşlar. S D karta basıyoruz gördüğünüz gibi. Buradan ara diyoruz. Arayıp şarkının adını, yani şöyle anlatayım size. Buradan şarkı evreni veya başka bir şarkı programı varsa buraya şarkının adını yazıyorsunuz ve üstüne basıp indiriyorsunuz arkadaşlar. Ee, indirdikten sonra buraya şarkının adını yazıyorsunuz. Ee, şöyle yapacaksınız. Mesela ben ne yazayım? Evet, şöyle yazayım.
Bu turnuvayı bir hazmetmemiz gerekiyor. Ondan sonra da Dünya Kupası eleme gruplarına hazırlanacağız. Ben buradan
Chapters mesela, değil mi? Bunun üstüne böyle basıyoruz. Burada kopyala var. Kopyalaya basıyoruz. Buraya geldikten sonra daha diye bir bölüm var. Oraya basıp oraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şu anda ben M P üçümü daha yeni aldım. bir, iki, üç, dört, yani dört tane şarkı var. Ee, şöyle bir şey var. Şarkılara indir, yani hafıza kartının içine direkt ben şarkı indirmek istiyorsanız S D karttan şurada daha bölümü var. E, nerede o? E, ben onu kullanmıştım. Bir kez kullanabiliyorsunuz. Daha bölümünde üçüncü yerde arkadaşlar. Şurada hani burada klasör oluştur yazıyor ya. Onun yerine download yazacak. Oraya basıp şarkıları oradan indirebileceksiniz. Bakın burada ses var.
Turnuva standartlarına göre iyi olmayan bir sağ bek Blanc'a karşı avantajlı.
Mesela bakın ben size göstereyim.
Driblingi çok becerikliydi.
Şöyle daha kopyala S D kart yapıştır.
Oyun görüşü de sezon içerisinde parlak bir sezon geçirmiş olmasına rağmen içerisinde farklı bir konsantrasyonla, farklı bir enerjiyle oynuyor.
Değiştir.
Bugün
Bakın bu kadar arkadaşlar.
oynadı.
Bu kadar basit yani S D kartı atmak.
Gol attı, gol attı.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız.
Göz